Herkese selam. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle beraber I Heart Revolution markasının bu Tasty Marshmallow serisine ait birkaç tane ürün deneyeceğiz. Bir de nyx markasının bu yeni çıkan Bare With Me Concealer serumunu deneyeceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. Geçtiğimiz hafta Tasty Marshmallow serisine güzel bir indirim yaptı Watsons. Ben de o indirimden birkaç tane ürün yakaladım. Şöyle mini bir eyeshadow paletimiz var. Şöyle bir aydınlatıcımız var. Şöyle bir bronzerımız var. Bir de şöyle bir gloss'umuz var. Evet, önce bir ten makyajımızı yapmaya başlayalım. Makyaj bazı olarak bu nyx markasının Bare With Me koleksiyonuna ait aynı zamanda 30 SPF içeren bazını kullanacağım. Bu çok güzel. Aynı zamanda cildinizi nemlendiren bazlardan bir tanesi. Fakat uzun süredir elimde olduğu için artık bitirmem gerekiyor. Birazcık da içerisinde SPF olduğu için fazla sürüyorum. Çok sevdiğim makyaj bazlarından bir tanesi. Fakat birazcık parfümlü. Parfüm hassasiyetiniz varsa eğer sevemeyebilirsiniz. Ama içerisindeki SPF ile cildime verdiği nemle benim favorilerim arasında olduğunu söyleyebilirim. Galiba 2021'in favorilerinde de bu üründen bahsetmiştim. Ten ürünü olarak benim bebeğim olan bu Pure Beauty'nin CC kremini kullanacağız. Bu kremi ne kadar çok sevdiğimi kaç tane videoda söylediğimi artık hatırlayamıyorum. Çok fazla fondöten görevi görmüyor. Yüzünüze renk eşitliği sağlayan bir SPF sürüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz ki bu da zaten son dönemlerin bu glowy makyaj modasına uyan bir şey. Zaten Koreliler de genelde böyle canlı, nemli görünmeyi sevdikleri için bu tarz ürünler geliştiriyorlar. Rengi de benim cilt alt tonuma fazlasıyla uyduğu için bayağı kurtarıcı bir ürün haline geliyor. Böyle aparatının falan olması bayağı kullanım kolaylığı sağlıyor. Fiyatı eskiden daha uygundu. Şu an çok uygun değil, yani indirimsiz fiyatı bence bayağı bir yüksek böyle bir ürün için. Ama indirim dönemlerinde böyle 80-90 liraya kadar düşüyor. O dönemlerde alabileceğinizi düşünüyorum. Instagram hesabımdan hatta dün ya da ondan önceki gün yanlış hatırlamıyorsam indirime girdiğinin haberini vermiştim. Şu saçlarımın şuralarına fondöten bulaşıyor bazı videolarda şu an olduğu gibi ve bana mesajlar geliyor işte abla fondöteni saçlarına da sürdün diye. Benim saçlarım yüzüme çok yakın ve sanki böyle saçlarıma da fondöten sürüyormuşum gibi oluyor ama onu yanlışlıkla yapıyorum. Bugün pazar. Normalde dışarı çıkacaktım ben. Arkadaşlarımla sözleşmiştim. Fakat böyle sevgili hava muhalefeti sebebiyle dışarı çıkmayı iptal ettik. Benim de çok fazla konuşasım olduğu için kamera karşısına geçip video çekeyim dedim. Hem de denemem gereken yeni ürünler gelmişti. Onlar da aradan çıkmış olur. Şu sıralar video yetiştiremiyorum. Yani zamanımı iyi kullanamadığım bir dönemdeyim. Çok garip bir şekilde. Normalde yazdan Bu yana, yani Ağustos'tan beri haftada 3 tane kanala video atıyorum. Ama son böyle birkaç haftadır videolarım tam gününde yayına çıkamıyor. Çünkü editleri falan yetiştiremiyorum. Galiba Instagram'da birazcık fazla vakit geçirmemden kaynaklanıyor. Çünkü biliyorsunuzdur belki Instagram'ı da artık kullanmaya başladım. Her gün Reels paylaşıyorum. Beni eğer Instagram'dan takip ederseniz de çok sevinirim. Çünkü gerçekten oraya da büyük emek harcıyorum. Ayrıca Instagram bence karşılıklı sohbet edebilmemiz için çok daha kolay bir mecra. YouTube'da o kadar samimiyet kuramıyoruz. Arada hep bir mesafe kalıyor işte yorumlar public olarak yayınlandığı için falan ama Instagram'da DM üzerinden konuşulduğu için birçok konu herkesle içten samimi iletişimler kurabiliyoruz. Odanın ışığı çok güzel oldu şu an. Birazcık güneş açtı. Çok bulutlu bir hava yokmuş gibi görünüyor. Umarım böyle devam eder ve videoyu bu ışıkla kapatırız. Kaşlarımı bir sabitlemek istiyorum. Çünkü şuralarda böyle biraz inatçı kaşlarım çıktı benim. Aslında gidip bir kaşlarımı aldırmam lazım da. Kaş aldırma konusunda böyle garip takıntılarım var benim. Sonuna kadar uzatıp öyle kaş aldırmaya gidiyorum ya da kendim alıyorum mesela. Kaş konusunda birazcık daha böyle sorumluluk sahibi olsam çok daha iyi olacak. Kapatıcı olarak NYX markasının bu stoklara <laughs> girer girmez biten Bare With Me koleksiyonuna ait vanilya rengini kullanacağım. Bu ürün ilk 179 lira gibi bir fiyata yayına çıktı. Sonra ben o fiyatı görünce almaktan vazgeçtim, ne yalan söyleyeyim. Aradan birkaç gün geçti ve bu ürüne bir indirim yaptılar. Böyle 1-2 günlük bir indirim yanlış hatırlamıyorsam ve 129 lira civarı bir şeye düştü. Onu görünce direkt aldım. Vanilya rengi bendeki 3. renk olarak geçiyor. Sonra ben bu ürünü aldım, Reels'ını çektim, yayınladım falan derken vanilya rengi stok dışı oldu. Sonra diğer renkler de bitmeye başladı ve şu anda satışta olan renkler bayağı koyu renkler. Aslında en koyu 8 numaralı renginde gözüm var. Acaba alıp böyle bronzer olarak kullanabilirim mi diye düşünüyorum da çok emin değilim. Şöyle pompalı olmasının çok hoşuma gittiğini söyleyemem. Şu kadarcık bir miktarı bütün göz altımı ve göz kapağımı nötrlemeye yetiyor arkadaşlar. Kapatıcılığı çok yüksek olan bir ürün. Bir de yumuşacık ya. Göz altlarımı hiçbir şekilde kurutmuyor ama çizgilere de dolmuyor. Yani böyle çok enteresan, çok başarılı bulduğum ürünlerden oldu. Yani fiyatının hakkını veriyor diyebilirim. Yani aldığınız zaman pişman olmayacağınız ürünlerden. Bu vanilya rengi bana çok azıcık açık. Yani yazın hatta hiç kullanamam ben bu rengi. Stoklara tekrardan girdiğinde bunun bir ton koyusu, yani bej renkli olanını tekrardan alacağım, takip ediyorum. Bakın nasıl kapatıcılık sağladı. Yani aradaki farkı görebiliyor musunuz? Evet, göz altlarımızı yeterince kapattık. Ürün hakkında daha detaylı düşüncelerimi videonun sonunda zaten sizlere aktaracağım. Şimdi bir bronzer uygulayalım. Bunun için yeni bir ürün uygulayacağız. Bu ürün bana Watsons sürpriz kutudan çıkmıştı. Coffee Bronzer serisine ait Latte isimli bir bronzer bu. Ambalajı Yani çok güzel. Dolabımın derinliklerinde unutmuştum. Bu Tasty Marshmallow serisi gelince hemen alıp bunları denerken bunu da aradan çıkartayım dedim. Rengi beni birazcık korkutuyor. Fazlasıyla dark brown bir renk. Ama belki pigmentasyonu o kadar başarılı değildir. Yani şu anda beraber deneyeceğiz. Tasty Coffee falan diyor ama herhangi bir coffee kokusu da yok. Yani öyle bir beklentiniz varsa olmasın. Sıfır bir fırçayla uygulayacağım ama artık fırçam da kalmadığı için temiz. Bir an önce onları yıkamam lazım. O yüzden bu Nascita markasının 290 numaralı aslında aydınlatıcı fırçası olarak düşündüğüm şu ince fırçasını kullanacağım ama iş görür gibi görünüyor. Aynen. Önce bir kontrollü gidelim. Ten makyajımı bozmak istemiyorum. Çünkü ten makyajım şu anda çok güzel görünüyor. Güzel, fena değil ama pigment gerçekten. Dikkatli uygulamak lazım. Sadece fırçamı şöyle değdiriyorum ve şu görüntüyü alıyorum. Yani bayağı pigmentli ve koyu bir renk. Fırçada kalanlarla burnumun şuralarından geçip gölge yapmayı da seviyorum bazen bronzer ürünlerinde özellikle. Güzel bir ürün fakat fazla koyu, yani çalışması birazcık zor. Elinizin ayarı falan yoksa fazla kaçabilir. Allık olarak bu NYX markasının Bare With Me koleksiyonuna ait jelly allığını kullanacağım. Bendeki renk neymiş? Sizzling Sun. Tam güneş yanığı gibi yüzünüzü gösterebileceğiniz bir allık rengi. Yani yanık bir turuncu demek çok daha doğru bir tabir olacaktır. Hatta biraz böyle kiremit rengine de benziyor. Çok hafif hafif uygulayıp böyle iyice dağıttığınızda yüzünüzde çok doğal böyle güneşten yanmış, yeni bronzlaşmış gibi bir görüntü elde ediyorsunuz. Bu allığı uygulamak için Nascita'nın 258 numaralı bu Duo Fiber fırçasını kullanacağım. Ben hiç bu tarz bir fırçayla jel ya da krem ürün dağıtmamıştım. Şimdi bu ürün aracılığıyla denemiş olacağız. Çok pigmentli bir ürün olduğu için arkadaşlar çok dikkatli uygulamanız gerekiyor. Aslında elle uygulamak çok daha sağlıklı, çok daha kontrollü ilerleyebiliyorsunuz ama ben bu fırçayı denemek istediğim için bugün bu şekilde uygulayacağım. Yani çok da bir anlamı yokmuş bu fırçanın. Bilmiyorum ne işe yaradığını şu anda. Yani bu kadar övülmesinin sebebini bilemedim. Ya olsa da olur, olmasa da olur. Normal bir allık pudra fırçasıyla falan da dağıtabiliriz. Yani çok böyle ne bileyim anlayamadım. Bilemiyorum. Yani çok da gerekli bir ürünmüş gibi gelmedi bana. Sıra geldi aydınlatıcıya ve yeni kullanacağımız bu cookie şeklindeki ürüne. Sugar Cookie Highlighter olarak geçiyor. Bunun bir de farklı bir ambalajlı olanı vardı. Aslında onun ambalajı da çok güzeldi ama birazcık bana açık kalacakmış gibi hissettim. Ben de bu koyu renkli olan versiyonunu aldım. Size bir swatchlamak istiyorum.
Bunun böyle içerisinde pembe lila yansımalar var. Kameradan size ne kadar gösterebilirim çok emin değilim ama yani birazcık böyle pembeye çalan, çok doğal bir bitişi olan aydınlatıcılardan gerçekten çok merak ediyorum. Hemen uygulayalım. Fırçaya biraz az geliyor arkadaşlar. Uğraşmanız lazım fırçaya ürün almak için. Bir tık da kuru bir formülü var galiba. Kokusu da böyle oyun hamurlarına benziyor. Aydınlatma etkisi de çok günlük. Yani şu anda parlıyor muyum? Sizi bir yaklaştırayım. Yani herhangi bir parlaklık göremiyorum ben. Ya ambalajın senin çok güzel ya. İnşallah elimde patlamaz. Beğendim rengini falan da böyle birazcık vurucu bir aydınlatma etkisi yok gibi. Çok doğal duruyor arkadaşlar. Doğal bir pembelik verdi şu anda. Aydınlatıcıdan çok fazla beklediğimi alamadım arkadaşlar. Çok doğal ve günlük duruyor. Hatta tam bir yüz pudrası olarak falan bile kullanabilirsiniz yani. Göz makyajına geçmeden şu gloss'u uygulayalım. Çünkü şu dudağımdaki ölü görüntüyü biraz azaltmak istiyorum. Bu gloss'un bendeki rengi Sugar Cookie olarak geçiyor. Aslında pembe renkli olanı demek çok daha doğru bir anlatım olacaktır. Çünkü bunun bir kahverengisi bir de şeffaf olanı vardı. Ben hazır böyle şekerli bir koleksiyon deniyorken pembe renkli olanını almayı daha uygun gördüm. Ambalajı çok güzel. Yani böyle kapağında marshmallowlar var. Zaten hepsinin ambalajı çok güzel. Büyük olan far paletinde de gözüm vardı da elimde çok fazla denemem gereken far paleti olduğu için almak istemedim. Küçük olanı alıp denemeye karar verdim. Şekerli bir koku bekliyorum arkadaşlar üründen. Bakalım. Evet, marshmallow gibi kokuyor gerçekten. Bu Haribo'nun yediğimiz marshmallowları var ya, aynı onlar gibi kokuyor. Aydınlatıcıda böyle bir koku yoktu ama gloss'ta var. O yüzden sevdim. Aslında hiç renk vermeyeceğini düşünüyordum. Fakat böyle çok azıcık soğuk bir pembelik verdi dudağıma, fark ettiyseniz. Böyle yani tam olarak dudağımın alt pigmentini göremiyorum. Çok koyu renkli böyle cesur rujlarınızın rengini kırmak için kullanabileceğiniz bir gloss. Evet, sıra geldi Tasty Hot Chocolate isimli bu far paletine. Aslında bu tam olarak bir far paleti değil. İçerisinde sıkıştırılmış pigment olduğu için yüz için de kullanılabileceği söylüyor. Eğer böyle bu tarz şeylere alerjiniz varsa bazı renkleri gözleriniz için kullanamıyor musunuz? Ben de genelde bir sorun yaşanmadığı için ben kullanıyorum ama siz dikkatli olmaya çalışın. İçerisinde çok güzel mat renklerin olduğu, aynı zamanda çok güzel ışıltıların olduğu bir palet bu. Şöyle soğuk bir koyu kahverengi var. Şöyle güzel geçiş oluşturabileceğiniz açık bir sütlü kahverengi renk var. Koyu bir gül kurusu var. Böyle bir bebek pembesi var. Günlük olarak kullanabileceğiniz ışıltılılar var. Şurada patlayan bir mor ışıltılı renk var. Yani ben genel olarak bu far paletini çok sevdiğimi söyleyebilirim. Hem kıyafetime hem kullandığım ürünlere uyumlu olması açısından bugün tabii ki şu pembeyi, şu moru ve şuradaki gül kurusu rengi kullanmayı planlıyorum. Diğer renklerin swatchlarını falan da videonun sonunda göstereceğim. Makyajı yaparken swatch göstermeyi dikkatimi dağıttığı için pek sevmiyorum. Şimdi ilk olarak şuradaki bebek pembesi renkle bir başlayalım. Bakalım göz kapağımda istediğim pigmenti verecek mi?
Fena değil, ne diyorsunuz? Yani böyle bir açık uçuk bir pembeye göre bayağı güzel pigmentini verdi. Şimdi ışıltılı renk olarak tabii ki şuradaki mora geçiş yapıyoruz ve ben bu tarz renkleri genelde biliyorsunuz parmağımla uyguluyorum ve direkt parmağımla şuraya yapıştıralım, bakalım nasıl çalışıyor. Güzel. Evet, rengini aldım. Çok güzel değil mi? Çok beğendim. Çok güzel böyle duokrom yansımaları olan yanar dönerli bir renk. Böyle 80'ler 90'lar falan makyajı çok rahat çıkar bu far ile. Şimdi birazcık dış köşeleri koyulaştıralım. Bunun için şuradaki koyu gül kurusu rengini kullanacağım. Yani çok başarılıymış bu palet. Bakar mısınız? Yani gerçekten çok güzel. Böyle bu tarz böyle çamurlaşmayan renkler olduğu zaman paletlerin içerisinde gerçekten ben çok seviniyorum. Çünkü bir far paletinde eğer mat renkler iyi çalışmıyorsa arkadaşlar bir türlü makyajı tamamlayamıyorsunuz ya da belli bir noktaya taşıyamıyorsunuz. Böyle kurtarıcı mat renklerin olması gerekiyor. Çünkü ışıltılılar bir şekilde çalıştırılabiliyor yani. Çok hafif de olsa bir yansıma kattığı zaman hani makyajı bir yerde tamamlayabiliyorsunuz mat renkler olduğu için. Ama mat renklerde çalışmıyorsa bir palette maalesef o palet benim için çöp. Evet, göz makyajını tamamladım. Şu fırçanın ucunda kalan renkle de göz altlarımdan bir geçeceğim. Şimdi bir maskara uygulayalım. Light markasının All in One isimli maskarasını kullanacağım. Çünkü şu anda kirpiklerim acayip belirginleşsin istiyorum. Evet, göz makyajını da tamamladık ama dudağıma bir ruj sürüp gloss'u üzerinden bir tekrardan geçmek istiyorum ya. Çünkü böyle gloss tek başına pek hoşuma gitmedi. Dudaklarımı böyle birazcık silikleştirdi gibi. Ruj olarak Beaulis'in bu Crush It serisine ait 517 numaralı Bubble Gum isimli rengi bir uygulayacağım. Bu sanki olacak gibi görünüyor ama yine de bir denemek lazım. Bu Crush It serisini de çok seviyorum ama bu başka bir videonun konusu, o yüzden çok üzerinde durmayacağım. Şimdi bunun üzerinden bir de gloss'la geçelim. Özelliğini çok sevdim bu gloss'un, incecik. Sanki dudağıma böyle bir dudak yağı sürmüş gibi hissettiriyor. Yani herhangi bir ağırlığı yok. Şimdi arkadaşlar sizi bir uzaklaştırayım ve yeni denediğimiz ürünler hakkında detaylı konuşalım. İlk olarak bu NYX'in Bare With Me koleksiyonuna ait concealer'la bir başlayalım. Bu ürünü kullanana kadar ben piyasadaki en ince yapılı, en kapatıcı ve en göz altlarında ağırlık yapmayan concealer'ın Maybelline'in Fit Me'si olduğunu düşünürdüm. Ama NYX ondan çok daha iyi bir ürün yapmış. Çünkü bu ürün aynı zamanda göz altlarınıza bakım da yapıyor. Fark ettiyseniz üzerinden herhangi bir pudra da geçmedim. Çünkü çok fazla pudra isteyen bir ürün değil.
Eğer böyle göz altlarınızdaki çizgileriniz benim gibi aşırı derin değilse çok fazla dolma yaptığını söyleyemeyeceğim. Hani azıcık böyle belirginleştiğinde hemen böyle parmağınızla pıt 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 dokunup toparlarsanız göz altınızı sizi bütün gün götürüyor. Çok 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 beğendiğim kapatıcılardan, belki de makyaj koleksiyonumda yer alan en iyi kapatıcılardan olduğunu söyleyebilirim. Eğer kendinize uygun bir rengini bulursanız, stoklarda falan görürseniz mutlaka bakın derim. Bronzer olarak kullandığımız Coffee Bronzer Latte isimli bu ürün çok güzel, çok kolay dağılıyor falan, bir problemi yok ama rengi çok koyu. Sadece fırçamın ucunu değdirip yüzüme götürmemle zaten bronzlaştım. Şu andaki rengimden de fark ediyorsunuz. Hani rengini kendinize uygun olanını bulursanız alın diyeceğim ama bunun en açık rengi olduğunu düşünürsek eğer bunun bir ton koyusu çok daha kahverengidir diye düşünüyorum. Rengini bizim ırkımıza çok uygun bulmasam da yani toz formülü olarak falan bayağı başarılı bir ürün. Aydınlatıcıyı beğendim. Çok güzel, çok doğal duruyor. Yüzünüzü canlandıran bir etkisi var. Böyle hafiften pembeli diyor, kromlu yanar döner bir yansıması var. Fakat formülünü beğenmedim. Yani bir aydınlatıcı olmak için fazla kuru. Fırçaya çok az ürün geliyor. Fırçadan da yüzünüze ondan daha az ürün transfer oluyor. Yani böyle kademeli olarak azalan bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Evet, cildinizi hiç mi aydınlatmıyor? Tabii ki aydınlatıyor. Doğal bir ışıltı elde ediyorsunuz ama birazcık uğraşmanız gerekiyor. Gloss'u çok beğendim. İncecik bir yapısı var gloss'un. Sanki dudağınıza böyle dudak yağı sürmüşsünüz gibi bir his veriyor. Bana gloss'u sevdiren en önemli özellik bu üründe var. Ben böyle dudak içlerinde birikme yapan ve böyle konuştukça ağdalı ağdalı görünen glosslardan gerçekten nefret ediyorum. Yani bayağı başarılı bir ürünmüş. Hem uygun fiyatlı hem de almak istediğim performansı en iyi aldığım ürünlerden bir tanesi oldu. Diğer bir beğendiğim ürün de bu far paleti. Gerçekten çok güzel ya. Şu an göz görüntümü o kadar beğendim ki büyük ihtimalle bu videodan sonra Reels falan çekeceğim. Çok hoşuma gitti renkler. Birbirleriyle bütünleşmeleri, birbirleriyle uyumları falan da çok iyi. Şimdi sizler için bir swatchlayacağım. Aslında uyum derken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şu paletin pigmentasyon başarısına yakından bir bakmanızı istiyorum. Gerçekten çok güzeller. Işıltılı renkler parmaktan direkt göze transfer oluyorlar. Aynı şekilde mat renkler kadife gibi direkt göz kapağınızda dağılıyor. Hiçbir şekilde sizi yormuyor. Yani oraya yapışıp kalmıyor. Ben bugün göz kapağımı sabitlemediğim halde bütün matları çok güzel bir şekilde dağıtabildim. Aynı zamanda mat renkler sıkıştırılmış birer pigment olduğu için de yüzünüzde de kullanabiliyorsunuz. Şu renk çok güzel bir bronzer rengi olabilir hafif uyguladığınızda. Şu renk çok güzel bir allık rengi olabilir. Eğer böyle çok esmere dönükseniz falan şu rengi de allık olarak kullanabilirsiniz. Şu bakır rengini arkadaşlar bronzlaşıp göz kapağınıza uyguladığınızda sanki böyle güneş yutmuş gibi bir görüntü elde edebilirsiniz. Yani bayağı güzel bir far paleti olduğunu düşünüyorum. Böyle çantayı atıp çıkmalık inanılmaz güzel, faydalı bir ürün bence. Evet arkadaşlar, Benim bu videoda denediğim ürünler bunlardı. Düşüncelerim de bunlardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesaplarımdan da takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.